e, biraz tuz attım. Sonra un yavaş yavaş döktüm. Böyle yaptım. Bakın kızlar. Şimdi biraz bunlardan.
Çabuk çabuk yap biraz Şiva, çabuk çabuk.
Artık öğrenmek de gerek yok Kezban anne.
Niye?
Artık gitmek lazım.
Orada yemeyecek misin sen hiç hamur falan açmayacak mı?
Şiva.
Yapacak ama sadece hobi yapacak.
Hobi mi?
Kezban anne görüyorsun değil mi?
Hamurun hobisi mi olurmuş ki?
Burada o kadar uğraştık ettik. Sen o kadar şey öğrettin, o kadar emek verdin.
Yok, hiçbir aklında kalmamış hiç.
Hayır ben alıştı zannediyorum. Hani burada duracak artık, şey yapmayacak zannediyorum ama bir gözü öbür tarafta yani.
Volkan! Bir sus artık ya. Destek olacağına köstek orada dır dır dır. Bir sus kızlar. Hadi gelsenize. Şiva, gel tatlım sen de. Bugün senin son günün. Gel birazcık oynayalım, bir mutluluk, pozitif enerji sana.
Gülden,
Gel.
Evet.
son gün falan ne ya?
Gel hayatım, gel. Gel. Belki.
Geliyorum kızlar.
Gel kuşum. Gel.
Hadi gel. Gel canım gel. Ortamıza gel. Gel.
Peki şimdi madem Şiva gidiyor, arkadaşları onunla bir vedalaşmak istediler. O zaman ne yapalım? Yüksek yüksek tepelere yapalım mı? Hadi buyurun. Ama sonra neşelenelim, gözünüzü seveyim. Hep öyle hüzünlü gitmeyin. Buyurun.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Babamın bir atı olsa binse de gelse, annemin yelkeni olsa açsa da gelse.
Sada gelse, annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Gitme Şiva. Ya bırak, insanlara bırakma burayı. Dur.
Biraz daha çabala Şiva.
Evet.
Siz kazanın.
Bence de. Kayınvalideye kapat kulaklarını, annene kapat, babana kapat.
Bence de. Herkese kapat.
Volkan'ın bazı cümlelerine bile kapat. Sen en azından ileride de ki şunu de, ben her şeyi yaptım.
Kaldım, yine senin tercihini kaldım. Ama keşke deme.
Keşke dememek için gitme. Keşke dememek için gitme.
Bak biz çok seviyoruz seni, gerçekten çok seviyoruz.
Yarım kalmayın Şiva.
Ama kızlar, ben her şey yaptım. Artık ağlamak, savaşmak istemiyorum.
Çok haklısın ama.
Ben zaten Volkan çok seviyorum. İki gün gitti Elazığ çok, çok özledi. Ama artık ne yapacak hiç bilmiyorum.
Kuşum bak, senin kararına çok saygı duyuyorum. Yaşadıklarınla, karşılaştığın tepkilerle de çok haklısın. Ben her zaman söylüyordum zaten. Çok zor bir şeye karar verdin. Ama o kadar çok emek verdin ki. Şimdi bırakıp gidersen ki biliyorsun Volkan da gelmeyecek.
Ya eminim ki kalsam Volkan her şeyi düzeltecektir.
Gidersen vazgeçmiş olacaksın.
Her şey yarım kalacak gidersen. Aşkının peşinden koş yani, gitme. Sen de haklısın.
Bak çok...
Çok şey yaşadın, çok şey çektin. Ama bence bir şans daha hak ediyorsunuz. Her şey yarım kalacak gidersen. Bence kal burada, beraber beraber savaşın.
Ve yapabileceğimiz bir şeyler varsa biz de yaparız biliyor musun?
Evet, her şeyi. Yani tamam, e, yemekte yarışmacıyız, e, rakibiz ama bu çok farklı bir olay. Her türlü senin yanında olurum ben.
Hepimiz insanız, hepimiz kadınız.
Evet, aynen öyle.
Ben de öyleydim. Ben de ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Bak kaldım sonra şimdi iyi, çok iyiyim.
Volkan'ın da e, senin için e, savaş vereceğine eminim. Çünkü gerçekten çok korkuyor seni kaybetmekten.
Sadece aklı çok karışık. Onda da Volkan'ın netleşmesi lazım. Karışık dediğim de şu. Bir senin için sana kıyamıyor, geliyor. Ailesine gidiyor, ailesine kıyamıyor.
Aynen öyle.
Ama
Ah, Şiva, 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 Şiva.
Şiva, Şiva, Şiva.
Şiva. Şiva iyi misin güzelim?
Ah kuzum benim, madem bu kadar üzüleceksin.
Başım çok ağrıyor.
Yapma böyle, gözünü seveyim. Aşkım.
Annem madem bak bu kadar üzüleceksin. Vazgeç gitmekten. İptal ettirelim biletleri şimdi, daha var vaktin. İstiyorsan.
Mutfak bahane.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Yarışmanın dışında.
Evet.
Elisacığım teşekkür ediyorum. Zeynep sana da, Perihan sana da, Gülden kalsın. Bence ikiniz birden, benim de yapabileceğim bir şey varsa öyle yapalım.
Evet, çok fazla kalabalık olacak yoksa.
Evet, bu sefer dağılacak.
Aynen bu sefer aynen. Zaten onu kendi yaptı kızım yani.
Evet, zaten halletti onu.
Ha aynen. Bunu da yapacaktı. Hamurunu da kendi açtı.
Bir şey kalmadı zaten. Kolay gelsin sana canım.
Tamam, teşekkür ediyorum Zeynep'ciğim.
Sağ ol canım benim.
Kezban'ım.
Hayatım ben yardıma geleyim mi sana?
Buyur canım. Görüyor musun annem aç bilerek ha.
Kızım.
Karın doyurmuyor diyorsun ama
Ama ne onlar da çok
Yok aşkım
açsız da
seviyor seni.
sağ ol.
olmuyor.
Tamam.
Bunu hemen fırına götüreyim ben. Kaç derece? yüz seksen dereceye aldım. Altı üstü. Vallahi yaptı kendisi bak kukisini. Başka bir şey koyacak mıydı acaba bunun üstüne?
Heh.
Bunun üstüne acaba başka bir şey koyacak mıydı ki? Bilmiyoruz ama. Ama bu da böyle güzel görünüyor.
Şimdi Zahide Hanım, o kadar çok üzülüyorum ki Kezban anne. Sen de burada en çok sen bizden daha çok gördün onları. Şimdi o kadar çok zor ki bırakıp gitmek. Ve bir taraftan da bir taraftan da orada ailesi.
Bırakıp gidemedi zaten baksana. Ama
Şimdi ben şunu düşünüyordum hani. Şiva belki dediler ya işte yok oyun yapıyor, götürmeye çalışıyor. Ben kesinlikle ona inanmıyorum.
yok yok, kız artık bir karar vermek zorunda hissetti kendini.
Çünkü kız burada evet çok savaştı. Gerçekten evet Volkan da savaştı ama Şiva da çok savaştı. Çok zor bir şeydi yaptığı.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Evet, Volkan ailesini karşısına aldı ama Şiva daha çok savaştı.
Evet.
Sadece bizim Türk aileleri daha yakın birbirine.
Evet.
Şiva ailesi de daha kolay rest çekebiliyor. Volkan için bu daha zor bir şey.
Evet.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.